Arkadaşlar, size kağıttan forma yapmayı göstermiştim ya. İşte onun devamını da getirdim. Bu videonun başında duran Juventus forması. Bu Buffon. Hakan Çalhanoğlu burada. Fenerbahçe, Galatasaray, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Ronaldo, Toni Kroos, Osimhen, babama yaptığım forma, Muslera, Arda Güler, sonra Haaland, arkasında yazı olmayan Real Madrid forması, Kenan Yıldız, Diogo Jota, bir de bu. Bu şey T S yedi kupasında Ankara Gücü'yle Gençler Birliği maç yapmıştı. İşte o maçta çocuklar oyuncuların önünde bu formayla çıkıyordu. Ben de çıkmıştım. O.